Ben Burak Bey, alt tire W, sakın unutmayalım. Bugün çakımızla yeni aldığımız bilgisayar açacağız. D Y yazıyor. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Böyle böyle bir şeyleri var. Yakışıklıyım. Bir abone severiz. Şimdi bugünkü çakımız illegal olan bir çakı. Parmağı sokunca sokuyorsun yani bayağı. Şimdi açıyoruz. Diyor ki çakıyla açmayın diyor ama biz uzun çakımız var. Sokuyoruz. Çok severim sokmayı. Bilinir zaten. Böyle yavaş yavaş. Çünkü sekiz buçuk milyar para verdim. Değilsin yani. Çok bağırıyor çocuklar. Şimdi bıçağımız bayağı büyük. İdeal, bayağı bayağı büyük. Açıyoruz.
Kaç santim acaba, ölçmedik. Bir gün ölçelim lan.
Ölçek.
Of.
Oo. Cırt. Ya bilgisayara sapladıysam?
Senden beklerim. Zengin adamsın.
Tövbe haşa. Zenginlik az kaldı. Bilgisayarımızı aldık. Ve açıyoruz. Açıyoruz. Hazır mıyız? Bir, iki, aa. Wow, wow, wow. Şimdi arkadaşlar, benim bilgisayarım, bir tane bilgisayarım vardı eskiden. Full G T A oynardım içinde. Şey sonra kardeşim Çınar üstüne zıpladı. Allah zıpladı. Ve bilgisayarımız çok özel korumalarıyla gelmiş. Zamanı gelecek, bunu böyle kıracağız. Az kaldı. Çekiyoruz. Hani bir tane harbi yumurta kabı.
Yumurta kabına benziyor.
Hani bir tane şey var ya, çıkıyor, hıyar çıkıyor ya.
Hmm. <laughs>
Aa diyor. Arkadaşlar görünüşü o kadar güzel değil, ben beğenmedim. Ama sekiz buçuk liraya ideal.
Mac.
Hani Dilo'nunki daha güzel de neyse.
Evet. Benimkinin rengi açık gri, seninki koyu gri.
Sen, seninki çok güzel ya.
Ben ben senin rengi daha çok sevdim.
Değiştirek. <laughs> Böyle bir şey ama cidden ışığı falan çok dandik gözüküyor. Açıyoruz. Bismillah. Cidden çok dandik gözüküyor ya. Wow, wow.
Döndür.
Böyle bir şey. Kağıt, bu kağıdı ömrüm boyunca saklayacağım. Bir de uuu, uçak modu bile var.
Biz de mi görsek?
Tabii ki de görebilirsiniz. Böyle bir şey.
İyi duruyor bu arada.
Bak böyle. Burada H P M H P yazıyor.
Çerçevesi ince.
İnşallah bir şey olmaz.
Böyle davranmayacaksın tabii bilgisayara, değil mi?
Görürsün de sekiz buçuk öperim. Aşkım benim. Kapatıyoruz. Bismillah, bismillah. Çok dikkatli.
Bir açsan mı acaba bilgisayarı?
Dur açacağım. Benimle evlenmek isteyen karılar yurt dışına, yok karı çok ayıp olur, absürt olur. Hanımefendiler yurt dışından bekliyoruz. Buyurun. Açıyoruz. Ve burada tuş da yok. Yani. Tuş da yok. Bastık. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Amin.
Oradan aça, kapatırken oradan kapatmayacağım, biliyorsun değil mi?
Açılıyor.
Wow.
Netlesem burayı, ben ışığı kapatıyorum. Gözüküyor mu?
Evet. Tamam artık kapat. <clears throat>
Hop. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar.
Üç buçuk dakika oldu.
Açılıyor. Örtümüz. Çok yakıştı. Hayranlarımın. Kurbağa sesi geliyor. Niye geliyor biliyor musunuz? Çünkü Dilo'nun şofbeni bozuk. <laughs> Ver telefonu kapatmadan. Kapatmadan. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey. Kapatayım mı şurayı? Böyle bir şey var. Böyle. Bakıyoruz. Wow. Oh my god. Yükleniyor, yükleniyor. Böyle bir şey. Gördüğünüz kadarıyla. Ben sevdim mi?
Yok üzülme lütfen bak.
Yanlışlıkla Dilara'nın aya çıktı, kusura bakma. <laughs> Böyle bir şey.
Üzülme lütfen.
Sen de boş boş edebiyat yapma orada. Bak biz bunu YouTube'a koyacağız, ünlü olacağız, fenomen olacağız. Sen rahat. Açıl, açıl. İşte açılıyor. İnşallah kuracağız. Daha devamı gelecek. Açıldı. Hmm, bayıldım sese. Böyle şeyler yazıyor. Türkçe, Mürkçe. Mouse'umuz, parmağımız. Bak, heh. İngiliz, tabii ki biz Türk'üz arkadaşlar. O yüzden evet'e basıyoruz. Ee, bu doğru ülke Amerika dalları. Türkiye, biz Türk'üz. Türk'üm. Arkadaşlar Türkiye'yi sakın terk etmeyin.
Aşkım zaten hani ee, böyle derinin altı kırmızı ya.
Siz terk ederseniz benim çıkmama şey kalmaz.
Zaten çıkacak yani.
Dilo bak burada şimdi Türkçe F yazıyor.
Ama geçecek sonra.
Bir tane Türkçe Q yazıyor.
İyileşeceksin.
Şş, alo.
Ha.
Türkçe Q, Türkçe F. İki saattir ayağını çekiyorum yanlışlıkla.
<laughs> Ya çekme ya ama.
<laughs>
Türkçe Q.
Türkçe Q mu Türkçe F mi?
Q yapacağım.
O ne? F ne? Q ne?
Klavye şeyi.
Ha.
Q dur lan, Q muydu amına koyayım?
Bak.
Tamam onu hallederiz sonra, yapsın.
Atla.
Dur yaptın mı?
Ne yaptım?
Bak tamam.
Şimdi internet istiyor. Sizinki ne? Fiber. İşte arkadaşlar böyle böyle açılınca biz size yardım ederiz.
Tamam amına koyayım hadi.
Çok seksi. Bundan daha seksi bir şey var. Onu siz bilemezsiniz. O benim. Ben seksi psikolata reklamlarını oynayacağım yakında inşallah. Seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz. Ciao.